Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada sıçan görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim. Rüyada sıçan görmek hayırlara ve iyiye yorumlanmaktadır değerli kardeşlerim. Rüyada sıçan görmek diye rüya tabirlerine baktığımızda karşımıza çıkan yorumlar şu şekilde. Hayırlara ve iyiye delalet eder, sağlık durumlarını işaret eder. Mesela rüyasında sıçan gören bir kişinin e, sağlık sorunları yaşayacağına, iş hayatında da maddi anlamda zarar göreceği anlamına gelir bu rüya. Bir kişiden zarar görmek anlamına gelmektedir kardeşlerim. Rüyada sıçan öldürdüğünü görmek, e, rüya sahibinin kötü niyetli bir kişiyi alt edeceği anlamına gelmektedir. Rüyada sıçan öldürdüğünü görmek değerli kardeşlerim, kötülüklerden uzaklaşıp huzura erişmek anlamına gelir. Rüya sahibinin işlerini büyütüp böyle hayallerine kavuşacağı anlamına gelmektedir. Güzel günlerin kendisini beklediğine işaret eden bir rüyadır. Rüyada sıçan görmek bolluk ve bereket anlamına gelir. Rüya sahibinin evinden mutluluğun, huzurun hiç eksik olmayacağına, kişinin dışarıdan gelecek zararlara karşı kendini koruyacağı anlamına gelmektedir. Rüyada sıçan ile oynadığını görmek, rüyayı gören kişinin ahlaksız bir kişiyle zaman geçireceği anlamına gelir. Rüya sahibinin bu kadından zarar göreceği anlamına gelir. Rüyada bir sıçanla oynadığını gören kişinin hayatında bazı zorluklarla karşı karşıya kalacağı manasına gelir. Rüyada siyah ve beyaz sıçan görmek, rüya sahibinin ömrünün kısalacağına yorumlanır. Kişinin, Allah muhafaza etsin, Allah'ım uzak etsin, rüya sahibinin kalıcı bir hastalığa yakalanacağı anlamına gelir. Buna delalet eder. Rüyada sıçan kovalamak, kişinin iş hayatında büyük kavgalar yaşayacağı anlamına gelir. Kişinin bu yaşadığı olaylar karşısında tepkisiz kalacağına ve sakinliğini koruyacağına işaret eder.
Rüyada büyük sıçan görmek, rüya sahibinin ailesiyle sorunlarının olacağına işaret eder. Kişinin kısa bir dönem maddi sıkıntısının ortaya çıkacağı manasına gelmektedir. Rüyada sıçanın kaçtığını görmek, rüya sahibinin sevmediği insanlarla yüz yüze geleceği anlamına gelir. Kişinin bu durumdan hoşnut olmadığını, bir an önce bulunduğu durumdan kurtulmak istediği anlamına gelmektedir. Değerli kardeşlerim, yine sıçan görmekle alakalı kaynaklar, fare görmek de aynıdır. Beyaz fare görmek, fareyi evde görmek, sıçanla fare aynı anlamda yani yorumlanıyor. Isırması, ölü fare görmek, fındık faresi görmek, lağım sıçanı görmek, bunlar kardeşler tabirleri farklıdır. Rüyada sıçan görmek, fare görmek mesela kaynaklar şey diyor, hırsız bir kişiyi sembolize eder. Fare kötü yola düşmüş bir kişi olarak ifade edilir. Ama hani hayırlı bir yorumu yok mu hocam bu rüyanın? Birkaç kaynakta şey gördüm. Rızkın çokluğuna ve devamlılığına işaret eder diyor. Mesela beyaz bir sıçan görmek gündüze delalettir. Bir de rüyada sıçan görmek dış görünümü iffetli ama gerçekte böyle ahlakı kötü, fesat birisi, özellikle kadınlarda böyle bir kişiyi sembolize eder diye kaynaklar bize bilgi veriyor. Yiyeceğin bol olduğu yerlerde bulunduklarından dolayı hani boş dolap görünce <laughs> biliyorsun bir buzdolabının içinde böyle hiçbir şey yoksa derler ki yani buraya sıçan düşse acından ölür. Biliyorsun değil mi? O yüzden fareler böyle yiyecek içecek çok olan yerlere gelirler. Bu yüzden fare görmek, sıçan görmek rızkın devamlılığı anlamına gelir kardeşlerim. Rüyada fare görmek rızkın çok olacağı anlamına gelir. Fare gören kişinin rızkı artar derler yani. Çok fare görmek birden fazlaysa, gördüğünüz sıçan, fare neyse o e, bol rızık anlamına gelir. Bir de böyle sıçanlar, fareler yiyecekleri çaldığı için <laughs> o yüzden hırsız kimseye işaret eder diye o yüzden derler. Bazen de fesat, fitneci, böyle fitne fücur deriz yani. O tarz insanları çağrıştırdığı da kaynaklarda geçmektedir. Gelelim sıçan öldürmek rüyada, fare öldürmek, yakalamak filan. Bu neye işaret? Bu böyle sevmediğiniz, ondan sonra haz etmediğiniz kimselerin size misafir olarak gelmesine işarettir. Sıçan yakalamak bir olayın ardından bahtınızın açılacağına yorumlanır.
Mesela birisi demiş ki hocam ben rüyamda süpürgeyle sıçan öldürdüğümü görüyorum. Fare, sıçan görünce hemen ver ver süpürgeyi ver, süpürgeyi ver. <laughs> Fırçanın sapını ver. Ben deriz ya fırçanın sapıyla falan vurursun. Bu tarz bir olayı rüyada görmek bir hata işlemek anlamında yorumlanır. Yapılan bu hata yüzünden sıkıntı çekileceğini ifade eder. Bazen de rüyada fare kötü ve huysuz kimseleri çağrıştırır. Kötü ve huysuz bu kişiye karşı galip gelmeye, onun vereceği sıkıntıdan kurtulmaya çağrışım yapar. Fare öldürmeye çalışmak, kötü düşmanlarına karşı galip gelmek anlamında yorumlanır. Rüyada bir fareyi avladığını görmek yine bir kadına hile ederek onu avlamaya işarettir. İmam Nablusi tabirinde farenin dişisiyle erkeği arasında fark yoktur diyor. Yani bir kimse kendisinin fare avladığını ve ona sahip olduğunu görse kötü ve fitneci bir kadına işaret eder diyor. Bu şekilde tabir ediyor. Beyaz bir sıçan gündüze delalet eder diye kaynaklarda geçiyor. Ee, siyah fare de geceyi, karanlığı ifade eder. Çok sayıda beyaz sıçan görmek bir konu hakkında boşa endişe etmek, kuruntu yapmak anlamında e, yorumlanmaktadır değerli kardeşlerim. Rüyada ölü bir sıçan görmek, arkanızdan sizi çekiştiren kimselerin bir etkisinin kalmadığını, yani boş gürültü yaptıklarını, size bir zarar veremeyeceklerine işaret etmektedir değerli kardeşlerim. Allah Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun değerli kardeşlerim. Allah'a emanet.